Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar, bu bölümde kişisel gelişim robotu olmak, yani tırnak içinde kişisel gelişimde aşırıya kaçmak denilen şeyden ve benim Beast Mode diye tanımladığım bir kavram üzerine konuşacağız bu bölümde. Geçenlerde Mahmut abinin bir tweetini eleştirdim. Tweette Mahmut abi şöyle diyor. Yerli yabancı Andrew Tate'lere kapılıp kendini geliştirme robotuna dönen gençler yalnızlıktan kıvranırken yüz binlerce genç pek ahım şahım bir varlığı olmadan hayatlarını yaşayıp aile kuracaklar. Bu tweet'i Lucifer Michaelson'ı eleştirdiğim kişisel gelişim bir porno mu başlıklı bölümümde eleştirmiştim. Birisi bu eleştirilerime şöyle cevap vermiş. Öncelikle bana Mahmut abiye sallayarak etkileşim kasmaya çalışıyormuşsun gibi geldi. Mahmut abinin kendini geliştirme robotu tabiri gayet yerinde. Sen kendini sürekli geliştirmeye odaklayıp sosyal ilişkilerini düzeltmezsen, mesela 30 yaşına geldiğinde uzun ilişkinin olmaması gibi sosyal olarak özürlü olursun. İkisini dengede götürebilmen gerektiğinden bahsediyor Mahmut abi. Andrew Tate'in en çok ben takip ederim ancak kişisel gelişim adı altında özürlü bir nesil yetişiyor. Mahmut abi gayet doğru söylemiş ki kadınlarla tanışma konusu korkusu ve asosyallik kendini geliştirme yalanına bırakmış. Doyurucu bir hayat yaşamak için günde 15 saat çalışmana gerek yok. Çok çalışmak, disiplinli, azimli ve sabırlı bir şekilde hedeflerine doğru ilerlemektir. Herkes YKS'ye hazırlanırken sosyalliği boş veriyor mesela. Çalışmak ile sosyalliği beraber götüren insanların daha başarılı olduğu da bir gerçek. Hayat tamamen dengeler üzerine kuruludur. Şimdi bu arkadaş sanırım eleştiriyle sallamanın arasındaki farkı bilmiyor gibi geldi bana. Birisinin bir fikrine katılmazsın, eleştirirsin. Neden katılmadığını söylersin. Sallamak o kişiye hakaret etmekle olur. Mahmut abiye sallamam. Kendisine çok saygı duyuyorum. Zira zaten kendisi de beni takip ediyor. Ben bir kırmızı hap içerik üreticisiyim arkadaşlar. Diğer üreticilerin fikirlerini yorumlayarak ve yeri geldiğinde eleştirerek kendi düşüncelerimi katmak işimin bir parçası. Şimdi arkadaşlar, normalde Mahmut abiye ben de katılıyorum tabii ki. Evet, her şeyde dengeli olmak en iyisidir. Ama artık içinde yaşadığımız çağda işle sosyallik arasındaki dengeyi kurmak bir lüks haline geldi. Yani hiperinflasyon almış başını gidiyor. Yakında en basit zevklerinizi gerçekleştirmek bile bir lükse dönüşecek. Hatta çoğu genç erkek için çoktan böyle oldu bile.
Mesela bir hatunla date'e çıktınız, o hatunu Starbucks'a götüreceksiniz. Hadi delikanlılık olsun, centilmenlik olsun diye kahvesini ısmarlayayım dediniz. Ortaya da bir tatlı aldınız. Nereden baksanız o gece 200-250 liraya kalkıyorsunuz. Şimdi bu az bir para mı arkadaşlar? Yani maalesef zor yaşam şartları altında yaşıyoruz. İstihdam sahibi olmanın oldukça zorlaştığı bir zamanda. Eğer hayatınızın iplerini henüz elinize almayı başaramadıysanız üzgünüm ama karı kız tavlamakla vakit kaybederek geleceğinize yaşayabileceğiniz değerli anlardan çalıyorsunuz. Yani kusura bakmayın da daha kirasını bile ödeyemeyen, arkadaş ortamında sigara otlanan ve makarna ile yaşayan bir adamsanız bir zahmet karı kız peşinde koşacağınıza robot olun. Bu sizin için daha mantıklı ve daha iyi bir seçenek olur. Öte yandan şunu da belirtmek istiyorum. Şimdiki neslin büyük bir kısmı önceki neslin asla deneyimlemek zorunda kalmadığı türden bir hiperenflasyonla karşı karşıya. Ve dediğim gibi bir sosyal hayat, hele ki karı kızlı ortamlar büyük bir lüks haline geldi. Çoğunluğumuzun bu lüksü karşılayacak durumu yok. Bu yüzden geleceğimizi kurtarmak için şimdiki zamanı feda etmek zorundayız. Disiplin geleceğinde daha iyisine ulaşabilmek için bugün istediğin şeylerden fedakarlık etmek demektir. Şimdiki hayatını gelecekteki hayatın için feda etmezsen gelecekte en iyi ihtimalle ortalama bir hayatın olur. Ortalama bir hayatı kabul etmemek yanlış değil. Hatta kendinize ve sevdiklerinize yapabileceğiniz en iyi şey budur. YKS için günde 15 saat çalışan çocukla sosyal hayatını bu uğurda feda ettiği için dalga geçebilirsiniz. Ve evet, belki de bu çocuk ileride düzeltmesi gereken sosyal problemlerle karşılaşacak olabilir. Ama bunun karşılığında o adam en iyi üniversitelerde en kaliteli eğitimi alıp en istihdam vadeden alanlardan mezun olarak geleceğini kurtarıyor. Bu adam bunu başardıktan sonra isterse gider Mahmut abiye maaş bağlar, terapisti olarak iyileştirir kendini. Siz ise sosyal hayatım olsun diye çalışmanız ve kendinize odaklanmanız gereken zamandan çalıp karı kız peşinde koşarak kendinizi ortalama bir hayata mahkum edersiniz. Sonuç olarak kişisel gelişim robotu diye dalga geçtiğiniz adamlar sizden daha iyi hayatlar yaşarlar ve artan enflasyonla sıradan meslekleriniz bir kira ödeyemeyecek kadar değersiz hale gelir. Hizmetliyle aynı maaşı aldıktan sonra evli barklı çocuklu olsanız ne yazar? Eğer karınız ve çocuklarınızın olmasının sizi mutlu edeceğini sanıyorsanız şöyle bir gecekondu mahallelerinde dolaşın, orada sefalet içerisinde yaşayan aileleri bir görün. Ne alaka diyeceksiniz ama ülkenin gidişatına bakarsanız eğer bunun için bir şey yapmazsanız sizin durumunuz da onlardan farklı olmayacak. Hatta onların çoğunun babadan kalma arsası var, sizde o da olmaz. An bir yere kaçmıyor arkadaşlar. Önce kendinizi kurtarın. Ailesinin evi arabası olanlar için hava hoş tabii. Ben bizim gibi başına talih kuşu konmamış ve hayatta kendisinden başka hiç kimsesi olmayan arkadaşlar için konuşuyorum. Bu devirde genç bir erkek olmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunu şikayet etmek için söylemiyorum ama gerçeği de idrak etmemiz gerek. Eski kuşak rahat yaşardı. Bir maaşla ev geçindirirler, araba alsa aldılar, çocuk okuttular. Şimdi bu adamlar gelmiş bize kişisel gelişimle kafayı bozmayın diyorlar. Sözüm Mahmut abiden dışarı ama neden genç erkekler Andrew Tate, Lucifer Michelson, Batu Z gibi adamlar neden bu kadar izliyorlar sizce?
Çünkü herkes içten içe bu adamların hayatlarına imreniyorlar. Kendileri için istiyorlar ama bunun için gerekli fedakarlıkları gösteremeyecek kadar da tembeller. Bu yüzden ekran başında onların hayatlarına imrenerek başarı pornosu izliyorlar. Onların yaşadıkları hayatları istemek ve bunun için çalışmakta yanlış bir şey yok arkadaşlar. Kadınlar kaçmıyor ama geleceğiniz kaçıyor. Şimdi gençlerin bu çağda çektikleri problemleri daha iyi anlayabilmek için bana danışan bir arkadaşımızın sorusunu okuyalım. 24 yaşındayım. 15 yıl önce babamı kaybettim. Kendisi annemi teyzemle aldattı ve teyzemin kocası babamı öldürdü. Ben, annem ve 3 kardeşim öyle yalnız başına kaldık. Ocağımız battı. Babamın babası olan dedem bizi yanına aldı. 15 yıldır onunla yaşıyoruz. Kendisi şu an 87 yaşında. Tüm sülale bize cephe aldı. İnsanlar babam öldükten sonra bizi kendi kanlarından görmedi. Bize acıyarak baktılar. Arkamda annem ve 3 kardeşimin olması bana çok ağır yük geldi. Bu yükü taşımakta çok zorlandım. Otoriteyi ele aldım, lakin içten içe dökülüyorum. Çevreden ve dedemden psikolojik şiddeti çok gördük. Son birkaç yıldır herkese rest çektim. Geleni ezdim, lakin artık kendimi tükenmiş hissediyorum. Çok yoruldum. Anneme ve kardeşlerime kanat germekten. Kendimi yemeğe verdim. 3 yıl içinde 30 kilo aldım. Yeme bozukluğu oluştu. Sürekli stres ve endişe halindeyim. Bu kadar yoğun stres ve endişe gerektirecek bir durum olmamasına rağmen böyle hissediyorum. Antidepresan kullanmak istemiyorum. Bunları sana niye anlattım? Bana bir çıkış yolu göster diye. Tavsiye ver diye. Hem de içimi dökmek istedim. Çünkü daha önce tweetlerini çok kez okudum. Fikirlerine saygı duyuyorum. Bana bir şeyler söylemeni istiyorum. Hakikaten bir şeyler duymaya ihtiyacım var. Okuldan mezun olmak üzereyim. Kendimi stresten ne çalışmaya ne de kendimi geliştirebilmeye verebildim. Bazen aklıma intihar geliyor, lakin ben annemi de kardeşlerimi de çakalların sofrasına bırakmak istemiyorum. Okuduysan şimdiden teşekkür ederim. Yaşadığım zorluklardan ne şikayet eden ne de dile getiren bir adamım, lakin artık doldum. Dönüşünü bekliyorum. Şimdi sizin de fark ettiğiniz üzere bu arkadaşın sosyal hayatını geliştirmeyi aşan bir derdi var. O dert de işin özünde şu aslında: istihdam. Ortalama hayat standartlarında yaşayabilmek için toksikliklerine rağmen akrabalarına tamah etmek zorunda kalan o kadar çok insan var ki. Peki şimdi size soruyorum. Bu arkadaş dedesinin evinde yaşamak zorunda olmasaydı ve ailesine bakabilecek kadar istihdam sahibi olsaydı sizce bu kadar çok duygusal ve psikolojik sıkıntısı olur muydu? Cevap hayır. Bu adamın kız arkadaşı da yoktur muhtemelen ama böyleyse bile sorun adamın kız arkadaşının olmaması değil, hayat standartlarının kötü olması. Peki şimdi bu adam sosyal hayatını geliştirip bir kız arkadaşı elde etseydi iç dünyasındaki bu sorunları çözülecek miydi? Tabii ki hayır. Birçoğunuz tatmin edici olmaktan uzak hayatlar yaşıyorsunuz ve depresyonda olmanızın sebebi bu. Sizin hayatınızı yaşayan herkes depresyonda olurdu. Çoğunuzun hayatı bu arkadaşınkinden çok farklı değil. Belki bu arkadaşın hayatı normalden bir tık fazla dramatik ama konsept olarak çoğunuzla aynı. Depresif hayatlar, çaresizlik hissi ve intihar düşünceleri döngüsü. Bu durumdan kurtulabilmenizin tek yolu var. O da kişisel gelişimi bir obsesyon haline getirmek. Obsesyon kelimesini duymak hoşunuza gitmemiş olabilir ama herhangi bir konuda başarılı olan adamlara baktığınızda o adamların başarılı oldukları konuyla ilgili biraz da olsa obsesyonu olduğunu görürsünüz. Kafayı takmışlardır.
Eğer içinde yaşadığınız hayat standartlarından kurtulmak istiyorsanız kendinizi tüm aklınız ve benliğinizle buna adamanız ve bu işe tüm ruhunuzu dökmeniz lazım. Ortalama bir hayatı içinizde kabullenmiş olduğunuz için de böylesiniz. Çaresizliğin kabullenilişi sizi daha da depresif yapıyor. Şimdi size benzer bir çaresizlikteyken kafa olarak bu işin içinden çıkmamı sağlayan yaptığım bir şeyden bahsedeceğim. Ben buna Beast Mode diyorum. O zamanlar Instagram'da takip ettiğim Jeremiah adında bir adam vardı. Bu adam gece 3'te sokakta idman yapmaya çıkarak kendisini kaydedip ünlü eden birisi. Ve bunu da bir felsefeye döktü. 3 AM diyor buna. Ben uzun süre bu adamı takip ettim ve o zamanlar içimden de geçiriyorum. Deli bir herif bu. Yani ben bunları hayatta yapmam. Sonra gerek finansal gerek de ruhsal olarak çok zorlu bir dönemden geçtim. Adeta kafayı yiyecek duruma geldim. Bir gece yine uyku tutmamış Instagram'da geziniyorum. Bu adamın bir videosunu gördüm. Videoda seni tutan ne yazıyordu. O an ani bir ilham duygusuyla hızlıca hazırlanıp dışarıya çıktım. Ve o gece saat 3'te 3 kilometre koştum. O kadar iyi hissettirmişti ki anlatmaya çalışsam kelimeler kifayetsiz kalır. Bunu 2 ay boyunca aralıksız yaptım. Üzerine farklı idmanlar da ekleyerek buna devam ettim ve bana çok yardımcı olmuştu. Şimdi kendisini geliştirmeye kafayı takmış insanlara kişisel gelişim robotu diyen elemanlar muhtemelen tüm bu yaptıklarımın salakça olduğunu düşünecek. Sonuçta neden gece 3 yani bunu yapacak başka saat mi yok? Bunun üzerine ben de çok düşündüm ve vardığım sonuç şu. Gece 3 çünkü o saatte herkes uyuyor. Gece 3 çünkü bu yapılması zor bir şey ve bu kimsenin yapmaya cesaret edemeyip disiplin gösteremeyeceği bir şey. Olay da biraz bununla alakalı aslında, yani disiplinle. O an gece 3'te deli gibi dışarıda koşturmamın hayatımdaki sorunları çözmeyeceğini tabii ki ben de biliyordum. Ama hayatımda o kadar çaresiz bir durumdaydım ki en azından bunu yapabilirdim. En azından kimsenin yapmadığı bir şeyi yapabilirdim. Gece 3'te dışarıya çıkıp koşabilirdim. Bu taktiğin işe yarama sebebi şuydu. Hayatımda olan bitenlerle ilgili aşırı çaresiz hissettiğim için elimden hiçbir şeyin gelmediği duygusu beni içten içe yiyip bitiriyordu. Ama o an yapılması zor ve hatta delice gibi görünen bir şeyi 2 ay boyunca yapabilme disiplinini göstermek bana hayatımda hala kontrol edebileceğim bir şeyler olduğunu göstermişti. Ve bu sayede sakinleşip kontrol edemeyeceğim şeylerle ilgili endişelenmektense yapabileceğim şeylere odaklanabilmiştim. O yüzden burada sorusunu incelediğimiz arkadaşa ve benzer durumda olan arkadaşları da bu yaptığımı yapmalarını öneririm. Tekrar ediyorum, sosyal hayatınız tabii ki önemli. Tabii ki de sosyal hayatınıza ve kadınlarla tanışmaya yatırım yapmalısınız. Ama sosyal hayatınızdan ve kadınlarla tanışmaktan daha fazla önemsemeniz gereken şeyler var arkadaşlar. Ve evet, eğer bu şeylerde eksiklik içerisindesiniz, eğer böyleyseniz kadınlarla tanışmayı ve sosyal hayatınızı bir süre kenara bırakıp kendinize ve hayatınızı geliştirip değiştirmeye odaklanmalısınız. Bu belki birkaç ayınızı ya da belki birkaç yılınızı alabilir. Ama gelecekte huzur ve refah içerisinde yaşayacağınız bir hayata sahip olmak, şimdiki zamanınızı feda etmeye ve şu an yaşayabileceğiniz zevkleri bu uğurda feda etmeye değer arkadaşlar. Kırmızı Hap'ta sürekli kendinizi hayatınızın odağı ve merkezi haline getirmekten bahsediyoruz.
Aslına bakarsanız bu kafa yapısı da zaten kendinizi hayatınızın odağı ve merkezi haline getirmenizin en büyük tezahürlerinden bir tanesi. Yani hangi durumda olursanız olun bir şeyler yapmanız lazım. Mesela bana bakın, Brezilya'ya geldim. Tanımadığım, bilmediğim bir ülkede, dilini konuşmadığım bir ülkede yaşıyorum. İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Küçük bir şehirde yaşıyorum. Orada burada İngilizce konuşabilen insanlar bulabilirsem onlara ders vererek bir şeyler çıkarıyorum. Ama buna rağmen pes etmiyorum. Buna rağmen çalışmaktan vazgeçmiyorum. YouTube videosu da çekiyorum size. Podcast ile ilgileniyorum. Sürekli bir çalışma ve sürekli bir hayatımı daha iyi hale getirme amacı içerisindeyim. Ve böyle olduğum için ve bundan hiç de taviz vermediğim için ilişkim de çok iyi bir şekilde ilerliyor. Çünkü birlikte olduğum kadın benim hayatımı merkezime aldığımı görüyor ve sürekli bununla ilgili bir çaba içerisinde olduğumu görüyor ve bu bana daha da saygı duymasına sebep oluyor. Kısacası durum bu arkadaşlar. Bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu gibi bölümleri paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bize yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.